Bugün komik Grox animasyonlarına tepki vereceğiz. Abi işte Minecraft Grox animasyonları diye bir şey çıkmış. Böyle Minecraft'ın komik şeyleri. Ha, ve bunun Türkçe dublajı da var. Dublajı bu kanal yapmış. Helal olsun, gerçekten güzel dublaj yapmış. Daha hiç dinlemedim dublajı bu.
Çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Bu videoya bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar yani. Kaç like gelsin? üç bin like diyorum ben. Tamam tamam. iki dakikanızı ayırıp like atın ya. Bir de abone olursanız kırmızı butondan iki milyon aboneye ulaşmam için çok süper olur. O zaman videomuza geçelim.
Ne oğlum?
Başlıyoruz abi.
Ben bu oyunu nasıl bitireceğim? Sizce bir milyon köylüye karşı oyunu bitirebilir miyim?
Ben bu oyunu nasıl bitireceğim? Harbi köylülere bak nasıl bitirecek ki.
Eğer herhangi bir yerde ölürsem... Oğlum ciddi misin ya?
Grox bu herhalde.
Yüzümü göstermem lazım. İşte bu bir milyon köylüyle Menat.
Ölürse yüzünü gösterecekmiş.
Oh, sakin ol Menat, ben hareket edene kadar başlamaz ve ben gördüğün gibi...
Bak hareket ettiği anda başlıyormuş abi. bir milyon tane köylü varken bir milyon tane köylüden kurtulmaya çalışacak.
İğrenç. Hayır hayır abi, sakin olun. Buradan zıplamalıyım. Uh, tamam.
Oyunu mu bitirmeye çalışıyor?
Abi nasıl kazanacağım?
Herhalde bir milyon köylü varken oyunu bitirmeye çalışıyor.
Bir dakika, ne? Bebekler de mi? Tipe bak lan. <laughs>
Bebek kö bebek köylüyü öldürdü. Seni canavar, bebeklerimden uzak dur diyor.
Oo tanrım, üzgünüm.
Yazık, bebeğin olmuş ya.
Ha, büyüdün şimdi ha?
Büyüdü. Büyüdüğü an direkt dövmeye başladı bebeği.
Abi acil saklanmalıyım. Hayır, bunu nasıl geçeceğim? Ee, bu inekler çirkin dedi.
Kılıcı var. Oo.
Abi hayır hayır, saklanmalıyım.
Ortalığı karıştırıyor Grox.
Aa, nedir portalı? Buraya saklanabilirim. Bir dakika, bu ne lan?
Nether'a saklanacaktı da. Bu ne lan? Lan ne yapıyorsunuz köylüler?
Abi tamam, çok iyi. Nadir bir eşya aldım. Ve şuradaki köyde saklanabilirim.
Nadir bir eşyası var artık. Neyine yarayacaksa.
Abi işte bu, buraya bakmaz bunlar.
Buraya bakmazlar dedi de bakarlar bence.
Lütfen görmemiş ol. Hayır abi, yarım kalbim var. Yüzümü göstermek istemiyorum.
Aha geldi geldi. Canı da kalmamış. Aha kör. Kör köylü.
Oh, burada güvendeyim.
O aradan kaçtı, tamam sıkıntı yok.
Abi hayır. Gitmeme izin ver lütfen.
Aha bir tane daha köylü geldi.
Ne?
Aha iskelet sandı.
<laughs> Abi birader renk körü.
Grox'u iskelet sandı. <laughs> Bu da nasıl iskelet doğdu diyor.
Sadece bir skeleton. Tamam, az kalsın gidiyordum.
İskelet numarası yaptı da okla.
Hayır.
Hay dede geldi.
Bir dakika, sen yaşlısın. Herhangi bir probleminin olması gerek.
Evlerde niye takılıyorsun Grox?
Oo, işte bu.
Evet bulanık görüyor. Ben de bulanık görüyorum abi.
Bir dakika, gözlük mü?
Bu yüzden gözlük kullanıyorum. Taktı gözlüğünü abi. Grox.
Ha, Alzheimer'ı var.
Ben ne yapıyordum? Aha Alzheimer da varmış, hatırladım. Grox burada.
Abi ciddi misin?
Lan be, bir daha unutacak sandım da unutmadı.
Abi bu challenge imkansız. Beni hapsediyorlar. Abi şaka mısın?
Harbi imkansız gibi lan.
Su çekiyorlar.
Ne ara inşa ettiler?
Abi bir dakika, bir fikrim var. Şunu senden bir alabilir miyim?
Köyün... Koyun mu? Koyun oldu.
Çok iyi. Tamam, işe yaradı.
Oğlum deli lan bu.
Bu coin hayatımı kurtardı. Sana hayatımı borçluyum, nasıl ödeyebilirim?
Nasıl ödeyebilirsin?
Bir, bir, bir dakika.
Aha eyvah.
Ne? Bizde kalacak, tamam mı? Aslında bebeğimizin yükünü ben üstleniyorum.
Şimdi ne yapacak? Ha bebeği oldu bir tane Grox'un.
Ben iyi bir babayım. Tamam, şurada dur ve sakın kıpırdama.
Bunlar bunlar kim lan?
Tamam, sanırım artık beni kaybettiler.
Bir dakika, Grox'un daha bir sürü bebeği varmış.
Şimdi yapmam gereken tek... Huh, yarım kalbim var, lütfen yaşamama izin ver.
Ha, köylü geldi, köylü geldi. Bu da bir şeyler yesin artık, canı yükselsin ya.
Ne? Niye kameramı açayım?
Hemen kameranı aç.
Uh, uh, tam sakin ol.
Aha yumruk yaptı böyle.
Dediğim gibi ne istersen yaparım.
Nasıl bir köylü ya? yüz dolar yırt.
Oo tamam, belki o kadar da değil. Ben seviyorum.
Onu iki yüz yap hayda.
Tamam, yaptım, oldu.
Ulan yüz doları niye yırtıyorsun? Ya bin dolar yırt.
Lan yürü git, bin dolar.
Tamam, eğer bu köylü yüzünden Grox ölürse ben de bunu yırtacağım abi.
Ve bir tamamdır. Oo tamam, bu kolaymış.
Bakalım ölürse yırtacağım.
Skandal.
Oğlum manyak mısın?
Biz de challenge yapalım.
Abi sen hastasın.
Aha içiriyor, bir şeyler içiriyor.
Tamam, öldürmedi, sıkıntı yok.
Oğlum daha demin ne oldu? Tamam, artık asıl plana geçebiliriz. Kazanmam için bu beş ana şeyi yapmam gerek.
Asıl plan ne ki? beş ana şey var.
İlk canımı doldurabilmek için birazcık yemek kasmalıyım.
Canını doldur. Bir zahmet doldur, yarım kalple geziyorsun.
Ardından biraz odun ve demir toplayıp kendime bir silah yapacağım.
Tamam.
Böylece kendime köleler edinebileceğim.
Oğlum o silah ne lan? Böyle silah mı var?
Nether'e gidip birazcık blaze rod toplayacağım.
Nether'da
Ve son olarak ordumla oyunu bitireceğim.
oyunu bitireceksin.
İşte bu kadar.
Bitiremezsin bence ya. bir milyon tane köylü varken nasıl bitirecek ki? İğrenç.
Sus lan. Planım gayet de iyi.
Planım gayet iyi.
Tamamdır, hadi birazcık yemek alalım. Oh, ne haber adamım? Huu, o neydi lan?
Domuz domuz yeme. Zaten domuz yeme abi.
Birader az kalsın yakalıyordu beni.
Grox.
Tamam, bu gerçek bir domuz.
Köylü bir domuz kılığına girmiş bu arada.
Bunu yüzde yüz alıyorum abi, gel buraya.
Gerçek bir domuz.
He, saklanabileceğini mi sandın? Al lan bunu.
Ne yapacaksın onunla?
Ee, bunu neden yaptım?
İyi, öyle onunla saldırılır mı bir Grox?
Buldum bir tane daha. Bu tip ne lan?
Bu yenmez.
Aslında bunu yemesem de olur.
<laughs> Yemesen de olur.
Tamam abi, bu sefer bunu yüzde yüz alıyorum.
Dublajı güzel yapmış bu arada.
Ne haber dostum, şimdi seni yiyeceğim. Abi şakasın, sakin ol.
Bunu da yiyemezsin, kaç.
Adı birader kasa banmış.
Lan ne yapıyor?
Vejetaryen oluyorum. Tamamdır.
Vejetaryen oldu. Tamam, havuç havuç da çözdü.
Yemek sorununu çözdüğüme göre artık odun toplayabilirim. Kaç ağaç var da?
Odun toplama zamanı geldi.
Hayır. Neden ağaçları mı koruyor bunlar?
Toplayamaz. Ağaçları koruyorlar.
Bir fikrim var. Oo, sakin.
Onlar, oğlum bunlar bitirtmezler Grox'a.
Senin annene şişman dedi.
Oo bak iyi kışkırtıyor.
<laughs> Enayiler.
Ulan yazık yazık, adam boş yere dayak yedi ya. Köylüye üzüldüm bak hala da bir.
Sanırım arkamdan konuştu.
Bir daha kışkırttı.
Aslında dostum bir şey mi dedin? Ey, annene obez dedi. Ona kaktüsle vurmanı istiyormuş. Bir de ona gangbang yapmanızı istiyormuş.
<laughs> Oğlum bu da salak mı, her şeye inanıyor. Harbiden mi falan diyor.
Abo!
Sağ ol Grox.
Sorun yok dostum, şişman olmadığına eminim.
Hayda.
Tamam, şimdi biraz demir toplamalıyım.
Gerçekmiş.
Aha da bu. Tamam, direkt soyacağım bunları.
Demiri nasıl alacaksın? Alamam ki.
Hey. O kıyafetleri senden bir alayım ben. Tamamdır. Demir vakti.
Aa, köylü kılığına girdi.
Uf. Oğlum çok güzel vurdum lan.
Köylü nakat etti lan.
Aslında oğlum o kadar tipsizsin ki yaşamayı hak etmiyorsun lan sen. Ve sonunda demirler.
Lan hayır ya, yapma öyle bir şey.
Artık odunla demirim olduğuna göre silah yapabilirim.
Tipsiz diye adamı öldürdü. Silah yaptın mı?
Abi çok pis test etmek istiyorum şu an. Ama yakalanamam işte.
Yakalarlar oğlum, bu kadar köylülerin arasında geçme.
Direkt havaya vursam.
Havayı vursan yakalarlar bence.
Bir dakika ne? Hayır hayır hayır. Hayır, köylü zarar görebilir.
Evet, havaya vurulmaz.
Peki oduna sıksam? Bir dakika ne?
Oduna sıksan da anlarlar bence.
Hayır hayır. Öyle de olmaz.
Bak odundan içinden adama girdi.
Bir dakika. Koyunların yünü çok yumuşak. Böylece kimse zarar görmez. Tamam hadi bismillah.
Niye ateş etmek istiyor ki?
İşte bu. <laughs> Çok iyi. Ne? Abi cidden kostüm müydü?
Lan.
Abi sakin.
Hayır. Köylü çıktı.
Al şunu.
Silah verdi. <laughs> Şapşik diyor bir de ya.
Abi ciddi misin?
Grox değil lan bu.
Şimdilik silah kullanmayacağım. Kalmaya devam. Sökül lan zümrütü. Beni nasıl durduracağım?
Annem verdi diyor Zümrüt'ü.
Bir, bir, bir dakika ne? İğrenç.
Oh shit.
Bütün eşyalarım benim. Ne? Bir şey deneme sakın.
Yakışıklı mı?
Sadece eşyalar için geldim. Ne? Her şeyini alıyorum ha.
Ne? Sadece süt mü? Neyse günün kârı.
Sütü ne yapacaksın lan?
Ne oldu lan bana?
Zehirlendi sütten.
Hayır, onun bana süt olduğunu söyle. Tamam artık ciddileşme vakti. Ver lan o elması bana. Tamam.
Elması ne yapacak ki elmasla? Bir elmas var zaten.
Bu ne anasını satayım? Sen beni mi trollüyorsun ha? Hayır, asıl ben seni trolleyeceğim.
Köylüler de çok garip insanlarmış abi.
Bu vagon ışık hızında geliyor ve anneni ya da babanı kurtarabilirsin.
What?
Hadi seç bakalım.
Yapma bunu Grox. O Xbox Xbox için.
Oo! Oo!
Oğlum öyle de seçilmez ya. Laptop ne ya, laptop.
Oo, ama seçmek için geç kaldım.
Yine kabul değil.
Abi çok üzüldüm lan, affet beni.
Babası mı gitti?
Bir dakika, halen yaşıyor musun? Ne anlamı kaldı o zaman?
Yaşıyor lan.
Abi yaptığıma pişman oldum, affet beni.
Bir daha mı yaşıyor? Yok, öldü.
Bir dakika, halen yaşıyor mu bu?
<laughs> Yaşıyor yaşıyor. Bir daha bir daha.
Hayır, kaçamazsın, gel buraya. Abi kaybın için çok üzgünüm.
Ölmüştür.
Bir dakika, nabzı mı var bunun? Oo, anne kurtuldu.
Yok yok, öldü öldü, bu sefer ölmüştür.
Oo, arabayı almış. Xbox'ı da. Ve laptopu da.
Oo, çok iyi lan.
Tamam, Manhunt'a devam. Hayır, Grox falan değilim.
Nereden anladı lan?
Kanıtın ne peki? Oo, bunlar kim tanımıyorum ki. Vay, sattın beni demek ha? Oo, sakin arkadaşız, unuttunuz mu? Öyle minik minik vuruyorum yani.
Ne arkadaşı ya?
Yani dediğim gibi oyun oynuyorduk sadece.
<laughs> Minik minik vuruyorum.
Bak dediğim gibi burada takılıyoruz. Bu benim Grox olduğumu kanıtlamaz ki. Oy, bundan iyi Reels çıkar ha.
Kanıtlamaz.
O değil de fena çıkmış ha. Ama Grox bundan daha beterini yapardı. Ne haber dostum, baban hakikaten dinleniyor, hadi gitsene sen.
Beterinde yapmıştır.
Bak Grox olsa böyle bir şey yapmazdı. Sesine izin veremem. Başlarım lan kaydınıza, bu Grox olduğumu göstermez. Bu arada ben Grox. Abi sakin.
Ulan kameraya bakıp ben Grox'um yaptı.
Anlaşabiliriz lütfen. Oh tamam, bu çok yakındı.
Manyak mısın oğlum sen?
Abi boku yedim sanırım.
Oo, bunlar da yukarı çıkıyor. Ne yedin?
Oo sakin olun lan.
Üstüne atlıyorlar Grox'un. Lan yıkıl, bir tanesine vurunca hepsi yıkılıyor zaten.
Oo, sakin. Bir dakika, bu ne lan? Benle dövüşmeye mi çalışıyorsun?
Öldür onu diyor.
Hayırdır lan sen?
<laughs> Biliyorum, küçük çocuk.
Sırada kim var?
Ben.
Hayırdır lan, kahraman falan mı olmaya çalışıyorsun ha?
Köylülerle mi dövüşeceksiniz?
Sıradaki kim? Oo görüyorum da hoşunuza gidiyor.
Hepsini döver ki Grox herhalde.
Gelen gelsin.
Oo, sevdiler bu dövüşü.
Aa yine mi? Sırada? Ne haber dostum?
Obezi getirin, obezi. Şu obez kadın vardı ya.
Aa korkuyor musun? Oo abonesin bana. Seni bağışladım.
Korktu.
İşte bu da ödülün.
Başladı. Sağ ol Grox.
Abi çok iyi, artık köylüler beni seviyor. Koç sanırım hazırım.
Vay, köylüler sevdi sonunda.
Oo bir dakika, bu silah getirmiş.
Silah mı? Buna kör adam, kör, ne silah?
Bir dakika, ne yapıyorsun?
Düştü adam. Oo, şimdi bak yine düşman oldular.
Oo sakin.
Düşman olacak bir şeyler buluyorlar.
Abi bunu yapmalıyım. Kaç kaç geliyorlar. Suya doğru.
Aa, suya atlayacak. O su değil.
Ne?
Hayır ya.
Yani o kadar da kötü kokmuyorum. Ne? Abi sakin.
Aa, kokusu yüzünden yaklaşamıyorlar şimdi Grox'a.
Saklanacak bir yer yok. Bir dakika.
Oo işte bu.
Lan ineğin ağzına mı girdin?
Kanka daha demin beni kurtardın. Ne? O kadar kötü kokmuyorum ki.
İnek de öldü ya.
Birader kafama kusmuş. Abi benim buradan çıkmam gerek.
Iiii.
Oo. Abi işte bu.
O krip.
Oyunu kötü kokarak bitireceğim.
Oğlum süper lan.
Hey, bayıldığını söyleme bana.
Kendi, kendi kokusuna da bayıldı.
Abi çıkar şu pis şeyi. Neyse ki üstümde temiz bir üst taşıyordum. Aslında ver lan çocuğunu. Eğer onu geri istiyorsan bunu giy.
Üstüne nasıl temiz bir üst taşın.
Hey, çok güzel görünüyorsun.
Giydi, yazık ağlıyor ya.
Hadi bakalım de. Daha canlı. Sakin de bakalım.
Hadi bakalım.
Tamamdır, artık bensin. Şimdi aralarına karış.
Şeyleri öğretti. Kendi dediği kelimeleri öğretti.
Çocuğuna ben bakarım. Merak etme, iyi olacak.
Çocuğa bakmayacak kesinlikle Grox.
Ya sadece oynuyorlar.
Oynuyorlar.
Tamam ama gitmesine izin verecekler. Hayır, bok yedi, bok yedi.
Vermeyecekler oğlum. Gitmesine izin verecekler diyor ve hayır.
Hayır, bok yedi, bok yedi. Artık benim bir sorumluluğum var. Senin adını Grox Junior koyuyorum.
Sorumluluğu. Grox Junior, yeni bir Grox geliyor.
Oyunu birlikte bitireceğiz.
Ne aktopot yedi ya.
Hayır, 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 hayır.
Bitiremeyecekler birlikte.
Kanka çocuğun öldü bu arada. Daha demin bir aileyi yok ettim. Ama artık öldüğümü sanıyorlar.
Püh. Yazıklar olsun.
Abi oyunu bitirmek çok daha kolay olacak.
Yani o kadar kolay olamaz. Öldüğünü zannediyor hepsi şu an. Ne oluyor? Geri mi çıkacak?
O akşam oldu, uyumam gerek.
Oo, geri döndü çocuk.
Tamam, burada köylü yoktur. Oo bir dakika, burada birisi var. Şöyle çaktırmadan.
Birisi var.
Bir dakika, rüya görüyor.
Bir rüya görüyor.
Oh hayır, kötü bir rüya bu.
Kabus. O bıçak çekti lan.
Oo, dostum beni duyuyor musun? Sakin olman gerek. Onu unut gitsin. Enderman mi? Tamam o zaman haklısın.
What?
Tamam, şunun yatağını alayım.
Daha haklısın bence de. Sonunda
Ne? Ve bu part birin sonu.
rüyaya bak.
Eğer devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi
Videoyu beğenirseniz devamı gelecek. Neyse abi, kendinize iyi bakın. Şurada çıkan iki videoyu da izlemeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bye.